Ardahan'da dağın eteğine yansıyan Atatürk silüeti ilgi görüyor. Damal ilçesinin Ata Mahallesi'nde Karadağların eteğine yansıyan Atatürk silüeti hava koşulları uygun olduğunda her yıl görülüyor.
Dagdaki Atatürk bu yılda gözükmeye başladı. Bu yıl e, tam netliğiyle gözüküyor. üç ay boyunca devam eden bu doğanın bize armağanı olan Atatürk'ümüzün silüetini bu yılda on altıncısını düzenleyeceğimiz Atatürk'ün izinde gölgesinde Damal şenliklerini hep beraber kutlayacağız.
Atatürk silüetini görmek için bölgeye gelen bazı vatandaşlar bu doğa olayının fotoğrafını çekerken bazıları ise Atatürk'e yazdıkları şiirleri okudu.
Bu memleketi, cumhuriyeti can ile etti bize armağan. Bizi yücelten atamızsın sen, ürür izinden. Ülklük yürüsün, Türklük büyüsün, sen Atatürk'sün. Allah rahmet etsin, yattığın yere Allah'ın nuru doğsun.